Merhaba Gerçek Fragman T V izleyicileri. YouTube kanalımıza ücretsiz abone ol, ilk sen izle.
Keşke her şey farklı olsaydı. Keşke bambaşka şartlarda karşılaşsaydık.
Aşkın Tarifi dizisi bakın neden final yapmış? Bu güzel sorunun cevabı videomuzda. Videomuza geçmeden önce YouTube kanalımıza ücretsiz abone olarak bizlere destek vermeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Böylelikle böyle güzel videolardan her zaman siz haber alırsınız. Bilindiği gibi Aşkın Tarifi dizisi başrol oyuncuları Serra Arıtürk ve Kadir Doğulu'ydu. Serra Arıtürk ve Kadir Doğulu muhteşem bir performans sergiledi ve böylelikle Aşkın Tarifi dizisi reytinglerde bir numaraya yer aldı. Antep mutfağı ve Fransız mutfağı üzerine kurulu bu dizi reytinglerde her zaman ilk sırada yer alıyordu. Ancak böyle bir karar alındı ki bu güzel dizi on üç bölümde ekranlara veda etti. Peki bu veda etme sebebi neydi? Şimdi biz sizlere bu gerçeği açıklıyoruz. Bilindiği gibi Aşkın Tarifi dizisi bir yaz dizisiydi ve bu yaz dizisinde de reytingleri bir numarada yer aldı ve böylelikle de Aşkın Tarifi dizisi ekranlara veda etmek zorunda kaldı. Sizler de YouTube kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler.